Farz için hanım erkekten, erkek hanımdan izin almaz. Ama sünnet için erkek kadından, kadın erkekten izin almak zorunda. Kadın şimdi perşembe orucu tutacak, kocasına sormuyor. Kardeşim senin kocan rahip değil, rahip değil. Kocanın da senin üzerinde hakkı var, hanımın da senin. Adam gitmiş bir hoca efendiye bağlanmış. Hoca efendi de aman işte pazartesi, perşembe oruçlarını sakın terk etmeyin. Bak hoca efendiden önce hanıma soracaksın. Ben yarın oruç tutayım mı? Benimle bir işin var mı Ayşe, Fatma diyeceksin. Belki kadıncağız abisini çağırdı yarın öğlene yeme. Sen yemezsen ayıp olacak. Sen evin damadısın. Hanımından izin almadan nafile oruç tutmayacaksın. Hanımından izin almadan gece kalkıp namaz kılmayacaksın. Bak Resulullah öyle yapmış. Efendimiz Aleyhisselam nafilelerde kadın şimdi gidiyor falan yerde hoca efendi varmış ben gideceğim diyor. Bir de güzel akıl öğretmişler ki ilim öğrenmek kadın erkek farz diyor.